Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü tasavvuf dersimiz ilahi aşk hususunda olacaktır. Tasavvuf dersimizin konusu ilahi aşktır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Salat ve selam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhi alilerine olsun. Ve onun aline, ashabına ve etbaına olsun. Allah'ın rahmeti Veysel Karani Kaddesullah'ın ruhuna olsun. Allah'ın rahmeti Bahaddin Nakşibendi Kaddesullah'ın ruhuna olsun. Allah'ın rahmeti Vehbi Hayyati Terzi Baba Kaddesullah'ın ruhuna olsun. Allah'ın rahmeti Gavsul Azam İrşadi Bayburdi Kaddesullah'ın ruhuna olsun. Allah'ın rahmeti Gavsul Azam Ağlarbaba Bayburdi Kaddesullah'ın ruhuna olsun. Allah'ın rahmeti Gavsul Azam Hacı Maksud Efendi Kaddesullah'ın ruhuna olsun. Allah'ın rahmeti Kutbul Aktab Sultan Ahmet Baba'nın ruhuna olsun. Allah'ın rahmeti cümle mümin ve müminatın ervahına olsun. Cümle mümin ve müminatın ruhları şad olsun. Allah'ın rahmeti sohbetimizi dinleyip amin diyen ve gönül veren kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhuna olsun. Değerli kardeşlerim, Resul-i Ekrem Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, bir damla Allah için dökülen gözyaşı yüzlerce, binlerce altın tasadduk etmekten daha evladır. Öyleyse Allah için ağlamak, Allah için gözyaşı dökmek cehennem ateşini söndürür. Allah aşkı cehennem ateşine galip gelir. Ey ruhum! Allahü Teala'ya çok yalvar. Allah için çok ağla ki cehennem ateşinden emin olasın. Dünyanın çıkar ve menfaatlerini ahiret yurduna asla tercih etme.
Mutlaka Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti üzerine yaşamaya çalış. Ey gönül! Ehli dil için tarikat bir irfan mektebidir. Gönül ehli olan kişi bu mektebe sabırla devam eder. Ey gönül eri! Unutma ki tarikat Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolunun adıdır. Bu yol mümini gönülde kurulmuş olan şehre götürür. Bu şehrin adı Lamekan şehridir. Ey mümin, ey gönül eri! Sen de Halik'in isimlerini dilinde zikir ederek kalbini Allah sevgisine aç. Şunu unutma ki Halik'in isimlerini zikirden lezzet alan dil, onu anmaktan asla usanmaz. Ey mümin, zikrinle, fikrinle öyle bir gül bahçesine gir ki, o bahçeye senden önce Nebi Zişan Efendimiz girmiş olsun. Ey mümin, sen de seher vakti kalk, uyan ve nişan gözle. Bir gün mutlaka gözlediğin nişandan kalbine feyiz gelecektir. Kalbine gelen feyizden bir kere lezzet alınca bir daha asla terk edemezsin. Her zaman Allah Celle Celaluhu'nun ismi celilelerini tesbih edersin ve onun isimlerinden feyiz alırsın, himmet alırsın. Ey mümin, gülün tarikattaki yeri çok kıymetlidir. Çünkü güldeki koku Nebi Zişan Efendimizin kokusunu hatırlatır. Gül kokusu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kokusudur. Kokusuna kurban. Aziz kardeşim, unutma ki gönül bağına ilk önce Nebi Zişan Efendimiz girdi ve gülü aşığa bir nişan olarak dikti. O güle konan aşıklar dünya hayatını unutup ahiret yurdunu tercih ederler. Dünya hayatından tamamen ilgilerini ve ilişkilerini keserler.
Aziz kardeşim, aşık olan kişi gül üstünde sebat eder ve gülden asla inmeyip gece ve gündüz Allahü Teala'yı zikir eder. Allah için yanıp söyler. O kulun kalbinde, dilinde, bedeninde, ruhunda ve hatta damar kemiklerinde yalnız ve yalnız Allah olur. O insanın duygularında, düşüncelerinde yalnız ve yalnız Allah olur. Gül üstünde sebat eden mümin zamanla en yüksek derecelere ulaşır. Dünyadaki en kıymetli şeyler onun için kıymetsiz ve alçak sayılır. Hiç sayılır, yok sayılır. Dünyadaki en ihtişamlı şeylerden vazgeçerek yalnız Allah ile olmaktan mutluluk duyar. Mal sevgisi, evlat sevgisi, eş sevgisi gibi dünyevi olan her şeyi, her sevgiyi o mümin artık yok hükmünde kabul eder. Allah sevgisinden başka bütün sevgiler aklından ve kalbinden silinir gider. Mümin kul gece ve gündüz o gülü beklediği için hal ehli olur. Ehli mümin, ehli tarik gece ve gündüz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kendisi için diktiği ve peygamber kokusu taşıyan, aşk kokusu taşıyan o gülü bekleyip o gülden inmediği için, o gül üstünde yanıp coştuğu için, o gülde ilahi aşk ile bütünleştiği için hal ehli olur. Ehli tarik. Allahü Teala Hazretlerinin verdiği ahiret rütbelerini çok üstün görür. Ehli tarik olan mümin gül üstünde figana başladığı andan itibaren Resul-i Kibriya Efendimizin kokusu ile gülde bütünleştikten sonra artık Allah Celle Celaluhu'nun isimlerinden öylesine lezzet, öylesine haz alır ki artık cevheri cila kalbine adeta aşk pazarına çevirir.
Ve o insan zamanla hal ehli olur. Ehli tarik kardeşim, sabır ve sebat gereklidir. Ey din kardeşim, ey ehli tarik, dünyanın cazibesine aldanıp asla gülden inme. Bir kere Allah'ın isimlerinden feyiz aldıktan sonra, onun isimlerini zikir ederek haz aldıktan sonra aklını, ruhunu ve duygularını tekrar yeniden dünyaya ve dünya ihtişamına asla çevirme, yoksa gülden inmiş olursun. Unutma ki gülü Nebi Zişan Efendimiz aşığa vermiştir, aşığa dikmiştir, aşığa bahşetmiştir. Bunun için Allahü Teala Hazretlerine çok yalvarıp ve diyelim ki: ey Rabbimiz, sen her şeyin en iyisini bilirsin ve herkese yardım edersin. Her şeyi anında görürsün. Ey Rabbim, sen her zaman benim aşkımı çoğalt. Ey Rabbim, Resul-i Ekrem Efendimizin gösterdiği yolda kapına geldim. Sen cömertsin, beni muhabbet gülünden asla indirme. Senin aşkını kalbimden, ruhumdan ve aklımdan eksik etme. Ey ruhum, ey Rabbim, ruhumu aşkın ile aydınlat. Aşkın ile aydınlat ki ruhum senin maneviyatınla bütünleşsin. Ey Rabbim, mürği bülbül gül için nasıl ötüyor ve nasıl yanıp tutuşuyorsa ben de senin ismini zikir edeyim. Senin isminle yanıp tutuşayım, yanayım, yanayım. Her gün başka bir hale geçeyim. Bülbül nasıl daldan dala konuyorsa ben de maneviyat bağında gezineyim. Maneviyat bağındaki güller üzerinde seni tesbih edeyim. Bana sunduğun gönül bahçesindeki gonca güllerde hakkı tesbih edeyim ve haktan söyleyeyim. Allah diyeyim, seni anayım, sana aşkım çoğalsın, sana yakın olayım. Ey Rabbim, namazımda ve tesbihatımda sana çok yalvarıyorum. Maneviyat kapılarını bana aç. Beni manevi halden uzaklaştırma Rabbim. Beni manevi halden uzaklaştırma Rabbim. Beni manevi halden uzaklaştırma Rabbim.
Ey Rabbim, dualarımı sen kabul etmezsen ben kimlere halimi arz ederim? Senin kapından başka gidecek kapım yoktur benim. Sen olmazsan benimle ben kiminle olurum? Ey ezel ve ebed olan Rabbim! Cümle mahlukatı yaratan sensin. Sen cümle mahlukatın rızkını en güzel şekilde verensin. Sen toprağın derinliğindeki karıncayı görensin. O karıncaya rızkını verensin. Benim rızkımı hikmetinden ver ki manalı ve hoş sözler söyleyeyim. Dilimi hikmetine aç ki çokça tövbe edeyim. Her nefeste seni anayım. Her nefeste Rabbim Allah diyeyim. Her nefeste Halikim Allah diyeyim. Her nefeste seni tesbih edeyim. Her nefeste seni zikir edeyim. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna. Cümle geçmişlerimiz için, Allah rızası için El Fatiha.